Merhaba çocuklar. Tatil kitabımızın ilk sayfasını çözüyoruz. Çok dikkatli dinleyin. Önce tabii siz yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Yapamadıysanız daha dikkatli dinleyin lütfen. Birinci soruya bakalım. Nisa alışveriş yapmış. Aldığı ürünler burada sözlük, kareli defter, kurşun kalem, silgi ve boya kalemi. Bu ürünlerin fiyatını soruyor bize. Sözlükten başlayalım bakalım. Sözlük ne kadarmış? 9 haftadaki gün sayısının diyor. 9 haftadaki gün sayısını bir bulalım. Buraya kadarını bir bulalım. Bir haftada 7 gün olduğuna göre 9 haftada 9 tane 7 gün vardır. 9 tane 7 gün. 9 ile çarpmanın kolay yolunu anlatmıştım ben size. 7'nin bir küçüğü 6. Bunların toplamı daima 9 oluyordu. 6 kaç daha 9 eder? 3. Bakın 6 3 daha 9. 63. 9 haftadaki gün sayısının demek 63'ün demek. Şimdi sorumuz daha kolay oldu. Bunları karalayalım. 63'ün demek istiyor. 2 desteden yani 20'den bir deste 10, 2 deste 2 tane 10, 20. 20'den küçük, 20'den küçükler neler? 19, 18, 17 diye sıfıra kadar gidiyor. 20'den küçük en büyük. 20'den küçük olan sayılar 19, 18, 17 diye gittiğine göre en büyükleri 19. 19 eksiği 63'ün 19 eksiğini soruyor. Bakın soru ne kadar kolay oldu şimdi. 63'ün 19 eksiğiymiş sözlüğün fiyatı. O zaman 63'ten 19'u çıkaralım, bulalım 19 eksiğini. Biz nasıl yapıyorduk kolay yoldan? 63'ten 19'u çıkaracaksam 19'u 13 ve kaç olarak ayırırım? 6. 63'ten 13 çıktı 50. 50'den de 6 çıktı 44. Demek ki silgimiz, sözlüğümüz pardon 44 lira.
Peki kareli defteri bulalım. En yakın onluğu 20 olan en küçük sayının. Buraya kadarını bulalım. En yakın onluğu 20'ymiş. Çocuklar, yuvarlandığında 20 olabilen sayılar 20'den küçükler de olabilir, 20'den büyükler de olabilir. Yani kaçtan başlıyor 20'den küçük? 15'ten başlar. 20'den büyükler de 24'te biter. Yani 20'ye yuvarlanabilen sayılarımız 15, 16, 17, 18, 19. Bunlar 20'den küçük olanlar. Bir de 20'den büyük olanlar var. 21, 22, 23, 24. Bizden neyi istiyor? En küçük sayının. O zaman 20'den küçüklerde arıyorum. 15. 20'ye yuvarlanabilen en küçük sayımız 15. Çünkü 14 olduğunda 10'a yuvarlanır. Evet, buraya kadarını yaptık. 15'in demek istiyor. 15'in 4 yıldaki mevsim sayısı kadar fazlası. Bir yılda 4 mevsim olduğuna göre 4 yılda 4 tane 4 mevsim var. 4 tane 4, 16. 16 fazlası. Soruyu tekrar okuyalım. Kareli defter 15'in 16 fazlasıymış. Çok kolay oldu artık. 15'in 16 fazlası 6, 5 daha 11. 11'in biri elde var 1. Buna verdim 2, 1 daha 3. 31 liraymış kareli defterimizin fiyatı. Kurşun kalemin fiyatına bakalım. 40'a yuvarlanabilen sayılar 40'tan küçük de olabilir, 40'tan büyük de olabilir. Bizden en büyüğünü bulmamızı istiyor. En büyük sayının. 40'a yuvarlanan en büyük sayı dediğine göre 40'tan büyükleri düşüneceğim. En büyük 44 var. Çünkü 45 olursa 50'ye yuvarlanır. 44'ün demek istiyor. Buraya kadarını çözdük. 44'ün en büyük rakamımız nedir? 9. Rakamlarımız bir basamaklı sayılardı. Sıfırdan başlayıp 9'a kadar gidiyor. En büyüğü 9. En büyük rakamımız 9. 9'un 3 katı kadar. 9'un 3 katı 3 tane 9. Yani 27. 27 eksiği.
Şimdi soruyu tekrar okuyalım. 44'ün 27 eksiği. Bulalım 44'ün 27 eksiğini. Yine okulda yaptığımız gibi yapalım. 27'yi nasıl ayırırım? 24 ve 3 olarak ayırırsam kolayca çıkarabilirim. 44'ten 24 çıktı 20. 3 daha çıktı 17. Demek ki kurşun kalemimiz 17 liraymış. Silgiyi bulalım şimdi. 26 fazlası kaçın 26 fazlası? Demek ki bir sayı varmış. Bilmiyoruz. Bu sayının 26 fazlası. Hemen anladık, bu bir ters işlem sorusu. 26 fazlası iki mevsimdeki ay sayısının iki mevsimdeki ay sayısı. Bir mevsimde 3 ay vardı. Mesela sonbahar mevsimi. Eylül, Ekim, Kasım. Aralık, Ocak, Şubat'ta kış mevsiminin aylarıydı. Mart, Nisan, Mayıs ilkbahar mevsiminin, Haziran, Temmuz, Ağustos yaz mevsiminin ayları. Bir mevsimde 3 ay vardı. O zaman iki mevsimde 2 tane 3 ay, 6 ay. Buraya kadarını bulduk. 6. İki mevsimdeki ay sayısı 2 tane 3, 6. 6'nın diyor 7 katına eşit olan sayı. 6'nın 7 katı 7 tane 6 yani 42. 6'nın 7 katı 42. Şimdi soruyu tekrar okuyalım. 26 fazlası 42 olan sayı diyor. 26 fazlası 42 olan sayı. Bir sayı varmış. Bu sayıya 26 ekleyince 42 oluyormuş. Ters işlem sorusu olduğu için sondan başlıyoruz ve işlemlerin tersini yapıyoruz. Burada artı 26 olduğu için artının tersi eksi. Yani 42'den 26'yı çıkararak bulacağız. 12'den 6 çıktı 6, 3'ten 2 çıktı 1, 16. Demek ki silgi 16 lira. 16'nın 26 fazlası 42'dir çünkü. Silgimiz 16 liraymış.
Bir de boya kalemini bulalım. 87'den büyük, 87'den büyük olduğuna göre 88, 89, 90 şeklinde gidiyor. Rakamları farklı en küçük. Şimdi 87'den büyük olan bir büyüğü 88. Ama rakamları farklı dediği için 88'in rakamları aynı. 8, 8 aynı. Bu olmaz. 87'den büyük en küçük sayımız 88 ama rakamları farklı değil. Bu olmadığına göre bunun bir büyüğünü düşünelim. 89. Evet, rakamları da farklı. 87'den büyük olan en küçük sayımız 89. 89 ile yarısı 17 olan sayının, yarısı 17 olan sayıyı nasıl bulalım? Şöyle göstereyim. Bir sayı varmış. Bunun yarısı 17'ymiş. O zaman diğer yarısı da 17'dir. Bu sayımız 2 tane 17. 2 tane 17'yi bulalım. 2 kere 7 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 2 kere 1 2. 1 de elde vardı 3. 34. 34'ün yarısı 17 olan sayının demek 34'ün demek. 89 bulmuştuk bunu. 89 ile 34'ün farkı kadarmış boya kalemi. O zaman 89'dan 34'ü çıkarıyorum. 9'dan 4 çıktı 5. 8'den 3 çıktı 5. 55 lira. Evet, bütün ürünlerin fiyatını bulduk. Sözlük 44, kareli defter 31, kurşun kalem 17, silgi 16, boya kalemi 55 lira. Diğer sayfada lazım olacak bunlar. O yüzden tekrar okudum. Şimdi diğer sayfamıza geçelim bakalım. Orada ne istiyor bizden? Listelenen ürünlerin fiyatlarını sembol kullanarak küçükten büyüğe sıralayınız. Evet, bu sayfada lazım olacak o ürünlerin fiyatlarını bir yazalım. Sözlüğü ne kadar bulmuştuk? 44 lira demiştik. Kareli defter vardı.
O da 31 liraydı. Kurşun kalem vardı. 17 lira. Silgi vardı 16 lira. Ve ne vardı? Boya kalemi vardı. 55. Evet. Listelenen ürünlerin fiyatlarını sembol kullanarak, sembol, büyük küçük işareti. Nasıl karıştırmamak için nasıl yapıyorduk çocuklar? Şurasına çizgi çizdiğimizde K harfine benzeyen küçüğün K'si. Bu küçük işareti. Buraya çizgi çizdiğimizde B harfine benzeyen de büyüğün B'si. Büyük işaretiydi. Küçükten büyüğe, küçükten başlayacağız. En küçük 16 görüyorum. 16 küçüktür. Sonra 17 var. O da küçüktür. 31. O da küçük. 44'ten. O da küçük. 55'ten. Bu şekilde sıralayacaktık. Bir sözlük iki silgi alan Nisa kaç lira ödemelidir? Bir sözlük 44 liraydı. İki silgiyi bilmiyoruz. Bir silgiyi biliyoruz. Bir silgi 16 liraysa iki silgi iki tane 16 lira. 2 kere 6 12. 12'nin ikisi elde var 1. 2 kere 1 2. 1 de elde vardı 3. 32 lirada silgi. Kaç lira ödemeli bakalım. 44, 30 daha 74, 2 de burada 76 lira ödemelidir. Üçüncü sorumuza bakalım. Nisa tüm ürünlerden birer tane almak istiyor. Ancak cebinde 100 lira parası var. Bu durumda Nisa'nın kaç liraya daha ihtiyacı olacaktır? O zaman tüm ürünlerin fiyatının toplamını bir bulalım. Hepsinden birer tane alsa kaç lira öder? 44, 31, 17, 16 ve 55'i topluyorum. 4, 5, 12, 18, 23. 23'ün 3'ü. Elde var 2. Buna verdim 6, 9, 10, 11, 16. Evet, bütün ürünler 163 TL tutuyor. Ama Nisa'nın 100 lirası varmış. 100 liraya kaç lira daha eklersek 163 lira olur? Bunu bulmak için 163'ten 100'ü çıkarıyorum. 63. Bunun için işlem yapmaya gerek yok. 63 TL'ye daha ihtiyacı var. 100 lirası varmış. 63 lirası daha olursa 163 lirası olacak ve bütün ürünleri alabilecek. Boya kaleminin fiyatı neydi? 55 lira. 55 ile silginin fiyatı neydi? 16. 55 ile 16'nın farkı kaçtır? Bunu kolay yoldan çıkaralım çocuklar. 55 eksi 16. 16'yı nasıl ayırırım? 15 ve 1 olarak ayırırsam 55'ten 15 çıktı 40, bir daha çıktı 39 lira. Evet, bunu da bulduk. Ve bugünlük son sorumuz. Nisa'nın cebindeki para en yakın onluğu 60 olan, evet 60'ı bir yazalım. En yakın onluğu 60 olan sayılar 60'tan küçük de olabilir, 60'tan büyük de olabilir. En yakın onluğu 60 olan rakamları farklı en küçük sayıya eşit olsa. Şimdi en küçük dediğine göre 60'a yuvarlanabilen en küçük sayımız 55. Ama rakamları farklı olacakmış. 55'in rakamları aynı. 5, 5. Bu olmaz. O zaman bundan sonrakini düşüneceğim. 56. Evet, rakamları farklı. 5, 6. Demek ki 56'dan bahsediyor. 56 olsa parası, 56 lira olsa ve sadece sözlük alsa kaç lira para üstü alır? 56 lirası var ve sözlüğe 44 lira verecek. Kaç lirası kalır? Satıcı bu 56 liranın içinden 44 lirayı alacak. Geriye kalanını Nisa'ya verecek. Bakalım kaç lira kalıyor? 6'dan 4 çıktı 2. 5'ten 4 çıktı 1. Evet, 12 lira para üstü alır. Son sorumuzun cevabı da 12 TL olacaktı. Evet, eminim siz hepsini doğru yapabilmişsinizdir. Eğer dikkatli çözdüyseniz çocuklar, hepinizin yapabileceği sorulardı. Peki sonraki sayfalarda görüşürüz. Hoşça kalın.